Ya sen nesin ya?
Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun gibi bir şey oldu.
Ellere bıdı bıdı bıdı.
Tamam, hadi başlıyoruz. 24 saat pembe challenge yapıyorum. Biliyorsunuz annem yapmıştı ve siz çok beğenmiştiniz. Peki ben ne yapıyorum? Annemin olmadığı videolarda annemin tek renk videolarını taklit ediyorum. Bu yüzden şimdi 24 saat pembeye başlayacağız. İlk olarak gidelim ve giyinelim. Evet, bakalım ne giyeceğim. Aslında tabii ki de pembe bir videoyu ilk ben çekseydim annemin pembe videosunda giydiği şeyi giymek isterdim. Çünkü çok güzel, çok pembe. İşte bunları giyecektim ama annem giydi. Ama bu video taklit videosu değil mi? Tabii ki de giyeceğim arkadaşlar. Şimdi başka şey aramakla uğraşamam. Bu video annemin taklit etme videosu yahu. Giyiyorum. Tadam! Evet, giyindim. Şimdi sizi bir yere götüreceğim. Gelin. Bu kanalı daha göstermedik galiba. Dererem derem. Hiç göstermedim. Gel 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 gel. Hemen şimdi buradan pembe bir montum var. Onu alacağım. Olur da dışarı çıkarsam diye annem ayakkabı giymemiş miydi? Benim pembe bir ayakkabım olmadığı için ben olur da dışarı çıkarsam diye pembe bir mont giyeceğim arkadaşlar. Ayrıca sence pembe sayılır mı Ceylin? Sen kabul etmeyebilirsin ama pembe de bir çantam var.
Sayılır tabii ki.
Şöyle he. Çıkar bunu. Vay. Acıdan pes pembe oldum arkadaşlar. Daha ne?
Ne? Doing. Bu mu pembe?
Ah! Ah! Hemen çorap değiştirmem lazım. Evet, çoraplarım kırmızı olduğu için çoraplarımı değiştirmem lazım. Bu yüzden çorap seçeceğiz. Çünkü hiçbir çorabın tekini bulamadığımız için arkadaşlar böyle bir operasyon Oh! Pembe çorap. Hemen lazım, pembe çorap var. Tamam, gerek yok, alma diyelim çünkü ona ihtiyacım yok. Şurada zaten tek çift şu ikisi. O yüzden bu ikisini alıyorum.
Biliyor musun? Kamerada pembe gibi gözükmüyor ama pembe.
Gönül isterdi ki şu simli, şu puantiyeli ya da şu uzun olsaydı ama onlar olamıyor. O yüzden şimdi bunları giyip geliyorum. Tadam! Şimdi sıra terlik seçiminde. Pembe terliklerim 3 tane var. Şöyle bakınca en pembesi hangisi? Tabii ki de bu. O yüzden bu terlikleri giyeceğim. Evet, şöyle bir düzenleme yaparsak. Evde mont giyemeyeceğim için montu şöyle kenara asıyorum. Sonra giyeriz. Ama evde çanta takabilirim. O yüzden çantamı takıyorum. Şu montu da şu eşeğe asalım.
Neye?
Eşek.
Eşek.
Buna eşek deniyor.
Eşek.
Hayır, eşek.
Eşek.
Evet.
Çoraplarınız da orada.
Uşak da deniyor. Bunları boş verin, burayı görmeyin. Şöyle ben şöyle bakmayı çok seviyorum. Pembe çantam, pembe kıyafetlerim, pembe çorabım ve pembe terliğimle hazırım arkadaşlar. O zaman şimdi aşağı inelim ve güne başlayalım. Öncelikle sizi bilgilendirmek isterim ki diyetteyim arkadaşlar. Bu yüzden bu videoda asla ve asla yemek yerini pişirmeyeceksin. İlla pembe yemem gerektiği için pembe abur cuburlar, pembe kalorili yiyecekler olmayacaktır. Bu yüzden yemek yok. Ne yapsak ne yapsak? Ben en sevdiğim kitabı okuyarak başlamak istiyorum. Şu en sevdiğim iki kitap ama Melodi kitabını da çok seviyorum ama Melodi kitabını annem okumuştu galiba. O yüzden onu okumayayım. O kadar taklit olmasın. Şurada hayvan çiftliği var.
Pes pembe. Hayvan çiftliği olabilir. Ya da boş verin. Daha duygusal bir şey istiyorum. Ve bence Böğürtlen Kışı, Gündüz Sefası. Hangisi daha pembe sayılır? Bu daha pembe. O yüzden bunu alıyorum ve Böğürtlen Kışı'nı okuyorum. Sarajevo benim en sevdiğim roman yazarı. Ve Böğürtlen Kışı benim Sarajevo'da okuduğum ilk kitaptı ve çok etkilenmiştim. Bir gecede bitirmiştim ve ağlaya ağlaya canım çıkmıştı arkadaşlar. O yüzden şimdi o kitabı okuyup eskileri yad edeceğim. 2014'te çıkmış. Poyraz 1 yaşındaydı. Ben 9. sınıfa gidiyordum ve bir gecede bitirmiştim. Çok duygusaldı. Hadi başlayalım. Mayıs 1933. Vera Rey. Döşeme tahtalarını yalayan soğuk bir rüzgarla birlikte titreyerek gri Junior Tom'a sıkıca sarıldım. Onun da sadece bir düğmesi kalmıştı. Tanesi 5 sente yenilerini alıp dikmeyi düşünmek saçma olurdu. Hem zaten bahar gelmişti. Pike Place pazarının çiçek rafları yeni çiçeklerle dolmuştu. Gözüme bir kova dolusu yeni kesilmiş çivit mavisi ortanca çarptı. Fakat onların neşe dolu yaprakları bile yüzümde bir tebessüm oluşturamamıştı. Polenlerden birini yakalayıp gülümseyerek gökyüzüne baktım. Gökyüzünde daireler çizen kızıl gerdan kuşu kanatlarını çırparak uzaklaşıp kayboldu. Özlemişim. Çok duygusal arkadaşlar. Harmony ne yapıyorsun? Ah Harmony'nin be. Ay yapamadım bir anda arkadaşlar. Kitaptan sonra pembe bir şey gördüm. Harmony yakala. Koş. Harmony getir. Getir. Bırak. At onu at. At Harmony. Yakala. Woo! Hadi Harmony yapabilirsin. Götür Harmony. Aferin sana. Aferin. Ver topunu. Hayır topunu almamızı istemiyor Ceylin. Aa yapma bir daha bunu bize. Yakala Harmony'cim. Oo, bu sefer erken yakaladım bakıyorum da. Evet topla oynadığımıza göre pembe kıyafetlerimle, pembe kombinimle biraz yukarı çıkalım ve cilt bakımı yapalım. Ne dersiniz? Evet, şu odamıza bir girelim arkadaşlar bir daha. Her şey olduğu gibi duruyor. Hiç bakmayın siz etrafa. Gelin biraz oturalım ve cilt bakımı yapalım. Önce çekmecelere bakalım. Burada pembe bir şey yok. Aa, pembe bileklikler varmış, elinden söylemiyorsun. Bunun başka bir rengi daha var ama pembe olması iyi oldu bu video için. Başka pembe bir şeyimiz varmış. Çekmeceye bakalım. Oh, vay. Burada tam 3 çift pembe küpe var. Hangisini taksam? Hadi biraz daha yakından bakalım. Evet Ceylin.
Sağ.
Yani bu diyorsun.
Evet.
O zaman hemen takalım. Pembe kaplı pamuğumu alırım. Teşekkürler Ceylin'cim. Pembe gül suyumu da alırım. Birazcık cildimi bakım öncesi gül suyuyla temizlerim. Tabii gül suyu pembe değil. Kabı pembeydi.
Gül suyu çok sağlıklıdır arkadaşlar. Tamam. Cildimin gül suyuyla temizlenme aşaması bitti. Birazcık bakım yapalım. Şimdi şurada bir pembe bir şey gördüm. Burada bir pembe bir şey var. Pembe bir parfüm var. Bunlar temizlik sonrası krem. Bununla yüzümü temizleyecekmiştim. Ben zaten yüzümü yıkamıştım. Bu kremle direkt sürebilirim. Parfüm ve el kreminden önce saçlarımı da tarayayım. Tarağımın rengi de pembe. İçi de pembe. El kremi ve parfüm. Odamız bu kadar değil. Daha çekmeceler de var ama pes pembe bir gözlüğümüz vardı. Annem o gözlüğü almış bugün çıkarken arkadaşlar. Burada pembe. Aha. Şöyle pembe şapkamı da takayım. Oldukça kötü. Burada pembe. Oo. Pembe makyaj çantalarım. Vay. Bunu sürmedim. Hem de el kremiyle aynı markaymış. Bakın içi de pembe. Bulduğum tüm pembe dudak bakımları sürüyorum. Bu da pembe. Ve bu da bir dudak bakımı. Başka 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 pembe bir sürü şeyim var ya. Bir sürü pembe var ama bu en sevdiğim pembe ve pembe bir parlatıcı. Parlatıcı olduğu için süreceğim. Şapkam. Şimdi çıkaracağım çünkü ben bu şapkayı hiç sevmiyorum.
Ters tak.
Dudaklarım, makyaj. Aa, yağ takayım hatta. Ya nasıl takıyorlarsa. Evet, ters takabilirmişim. Ceylin, teşekkür ederim.
Ya hakikaten daha güzel oldu yani.
Dudaklarım, çantam, kıyafetlerim, montum da burada. Bakımımı da yaptığıma göre şimdi aşağı iniyorum. Kendi bakımımı yaptım. Peki şimdi kimin bakımını yapacağım? Çiçeklerimizin. Pembe bir çiçek. Pembe çiçek olmasa bile pembe bir altı var arkadaşlar. Annem burada olsa buna mor derdi. Bakıyorum ve bu bir kaktüs ve bunun bakımı yok.
Çünkü mor.
O yüzden bakım yapmıyoruz. Ama o da ne? Burada ne gördüm? Hem de ellerim kremliydi. Kremin etkisi geçti. Ellerimi güzelce yıkayabilirim. Bu sabunu çok seviyorum. Annem ellerini yıkar da ben yıkayamaz mıyım? Size diyette olduğumu söylemiş miydim? Söylemiştim. O yüzden günde en az 1.2 su içiyorum arkadaşlar. Yani 1200 mililitre. Yani 1 litre 200 mililitre su içiyorum. Bu yüzden sularımı 400 gramlık bu bardakla içiyorum. Bu bardak da pembeymiş. Yani çok uygun. Hemen şu 200 mililitre suyu bitireyim.
O inanmıyorum. Şu anda tam telefonda su içme zamanı geldi diye bildirim geldi, biliyor musun? Tepkisiz değil bu kadarı diyorum.
Rujla su içmek çok kötüymüş.
Ay.
Pembe, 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 pembe. Bu da pembe, bu da pembe, bu da, bu da pembe, bu da pembe, bu da, bunlar da, bu da pembe, bu da pembe, bu da pembe. Bugün boyama yapmayacağım. Bugün pembe kağıda istediğim değişik şeyleri çizeceğim. Bu yüzden pembeleri aldım. Her konuda annemi taklit edeceğimi söylemiştim. Sıradaki gelsin.
Dererem derem. Sizi çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Şimdi asıl şimdi yazacağımı gör. Ne şok ol.
Biz neredeyiz diyecektim.
Gel. Ve şimdi yazacağım şeye şok olacaksınız. Hazır mısınız? Kapatın gözlerinizi.
Kapattım.
Aç ve gül.
Tamam.
<laughs> 2 gün önce cumartesi günü Survivor 2021 için mülakatım vardı ve gitmedim. Ve bu yüzden birazcık pişmanım. Böyle yazarak kendimi avutuyorum. Ve son olarak... Dererem derem. Hoşçakalın.